Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Muhteşem İkili TikTok ekibi üç geliyor.
Üç geliyor. Diğer biz üç tane daha çekmiştik. Bu dördüncü oluyor ama sevimli dostlar olduğu için bu üçüncü çektiğimiz oluyor. O yani Muhteşem TikTok ekibine girmiyor.
Hı hı.
Biz yerleri çekerken çok eğlenmiştik.
Evet.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи. На душе тоска, душу.
Her şey bitti. Hoşça kal. Şşş. Hoşça kal değil. Hoşça kal.
Oldu.
Çok güzelim ben gerçekten.
Ben de boyayla güzel olurum.
Ne boyası aptal, kıskanma. Bakımlı olmak suç mu aga?
Boyasız zaten güzelsin. Sen benim için hep özelsin.
Evet arkadaşlar, videolarımız bu kadardı.
Güzel videolarımız bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz.
Umarım beğenmişsinizdir. Size çok seviyorum. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Like atın. Bye bye.
Bay bay.